Merhaba kıymetli kristallerim, ben Esra Büyükbak Yüzlü. Bugün Laro destemizle bir açılım yapacağız. Bu ilişki açılımı olacak. İkinizi neler bekliyor önümüzdeki süreçte buna bakıyor olacağız. Bir de canım yakışıklı babamın hediye ettiği kitaptan da eskiden olduğu gibi bir sayfa okuyacağım. Hayallerin Allah'a emanet diyor Nebi Yıldız ve rastgele bir sayfa açıyorum. Kitapla başlayacağız bugün, tamam mı? Bir sayfa açtım. Seviyor mu sevmiyor mu geldi. Bakın görüyorsunuz. Seviyor mu e, sevmiyor mu? Bu sayfayı okuyalım. Bu arada Nebi Yıldız'ın kitapları gerçekten çok güzel oluyor. Dileyen edinebilir. Ben dediğim gibi babamın hediyesiyle edinmiş oldum. Seviyor mu yoksa sevmiyor mu? Hepimizin en merak ettiği cevap bu olsa gerek. İçimizde hep bir merak, hep bir şüphe. Fallardan, kartlardan, papatyalardan bu sorunun cevabını öğrenmeye çalışıyoruz. Peki başarabiliyor muyuz? Size aşık olduğunu söyleyen insanların gerçeği söyleyip söyleyemediklerini anlamak istiyorsanız sizi kaybetme korkusu olup olmadığına bakın. Çünkü seven insan sevdiği insanı kaybetmekten korkar. Sizin için aldığı risklere bakın. Çünkü seven insan sevdiği için her şeyi göze alır. Sizin için verdiği mücadelelere bakın. Çünkü seven insan sevdiği için her şeyi yapar. Yaptıklarınıza ve istediklerinize karşı tahammül derecesine bakın. Çünkü seven insan sevdiğine sevdiği kadar sabırlıdır. Sizi ne kadar sahiplenebildiğine bakın. Çünkü seven insan sevdiği insanın geçmişini de hatalarını da her şeyini de kabullenir. Size ne kadar dürüst olabildiğine bakın. Çünkü seven insan sevdiği insana kolay kolay yalan söyleme, söyleyemez. Unutmayın, karşınızdaki insanın sizi önemsemesi, mutlu etmesi ya da size sürekli hediyeler vermesi sizi seviyor olduğu anlamına gelmez. Bunları çıkar ve menfaatleri için de yapıyor olabilir. Eğer bir insanı seviyorsanız ve onunla bir gelecek hayal ediyorsanız, ileride üzülmemek için onu gerçekten çok iyi tanımaya çalışın. Elinizden tutması kolay ama sizi her şeyin önünde tutabiliyor mu? Siz ona bakın. Sizi sevdiğini söylemesi kolay ama sizin için fedakarlık yapabiliyor mu? Siz ona da bakın.
Mutlu olun diye size gül almak kolay. Üzüldüğünüzde gönlünüzü alabiliyor mu? Siz ona bakın. Sizi güzel bir restorana götürmek kolay. Sizi ailesine götürebiliyor mu? Siz ona da bakın. Öyle ufak tefek şeylerden vazgeçmek kolay. Sizin için gururundan vazgeçebiliyor mu? Siz ona bakın. Unutmayın, aşk paranın satın alamayacağı bir şeydir. Maddiyatla halledilen hiçbir şey aşk için ispat sayılmaz. Nefesi bitene kadar sevmeli insan, hevesi bitene kadar değil. Çünkü aç, çünkü aşk içselliktir, cinsellik değil. Burayı tekrar edelim. Nefesi bitene kadar sevmeli insan, hevesi bitene kadar değil. Çünkü aşk içselliktir, cinsellik değil. Ne kadar güzel söylemiş, ne güzel bir sayfa geldi. Ben bu sayfayı daha sonra okuyayım kıymetliler. Evet, daha sonra okuyayım. Sadece bu sayfayı paylaşmak istiyorum. Öyle içimden geldi. Kitap okumalarına da devam edelim mi? Şimdi Laro'ya sorduk. Biliyorsunuz ki. Laro'ya ne sorduk? İlişkinin gidişatı nasıl olur diye sorduk. YouTube kanalını e, ilk açtığım yıllarda işte iki bin yirmilere gelmemiştik daha. Tabii iki bin on sekiz olabilir. E, ve ilk açtığım yıllarda sürekli kitap okuması yapıyordum. O zaman babam da e, YouTube videolarımı izliyor elbette. Şimdi bunları da izliyor. Canım benim, seni seviyorum. Ve bu kitabı benim içeriklerime uygun bulup bana hediye etmişti. Ne güzel değil mi? Pekala. Şimdi ilişkinizle alakalı her şeyden önce birbirinizi çok yargılıyor olduğunuz, çok fazla böyle birbirinize vav deste altını açarım ben biliyorsunuz. Beni eski bilenler bilir. Şöyle e, desteği biraz şöyle kapatalım. Kartın enerjisi bizimle olsun. Şimdi e, nerede kalmıştık? Heh, birbirinizi fazlaca yargılıyor olduğunuz ve e, bu yargılardan dolayı da böyle e, çok sorunlar yaşıyor olduğunuz e, bir dönem, bir süreçten geçiyor olabileceğinizi e, görüyorum kartlarınızda ve hatta birçoğunuzda şu anda iletişimle alakalı sıkıntılar da var. E, bu arada partneriniz çok maskülen bir partner olarak da görünüyor e, ve bundan ötürü de bazen sorunlar, sıkıntılar yaşıyor olduğunuzu ifade ediyor enerji.
Şimdi her şeyden önce birbirinizi şu yargılama enerjisinden çıktığınız zaman aşıklar kartına ulaşacaksınız. Ya zaten aşıksınız doğru ama aşkta esas mutluluğu yakalama fırsatını şu yargıyı bıraktığınızda yaşayacak olduğunuzu söylemek istiyorum. Bu yargı bırakılmadığı sürece birbirinize bu aşkta mutluluk yerine eziyet verecek olduğunuzu ifade ediyor kartlarımız. Dolayısıyla e, burada her şeyden önce yargıyı bırakın. Anlaşabilmek kolay olmayabilir, anlaşmazlıklarınız olabilir. Sizden bazı şeyleri gizli olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz ama hayır, öyle bir şey yok. Yani e, gizlemeyle alakalı, yalanla alakalı bir durum şu anda e, bu enerjide yansımadı. Şu an görmedim böyle bir şey. Dolayısıyla partnerinizin daha e, motivasyonu yüksek bir şekilde bu ilişkiye sahip çıkabilmesi için, bu ilişkide emek verebilmesi için, kendini öne çıkartabilmesi için gerçekten yapmanız gereken şey yargıyı bırakmak. O da yargılıyor sizi yalnız, siz de onu yargılıyorsunuz. Karşılıklı olan bir şey bu. Öyle de görünüyor. Ancak en azından siz kendi üzerinize düşeni yapın. Eril enerjiden aceleci hızlı bir adım gelecek görünüyor zaten, ayrı olanlar bunu bilsin. Ha tabii biz birlikteyiz, ilişkimiz var, devam ediyor ama iletişimimizde sıkıntı var diyorsanız iletişimle alakalı da yakında bir mesaj gelebilir. Bugün bile mesaj yazması mümkün olarak görünüyor. Bugün bile iletişime geçmesi mümkün olarak görünüyor. Şimdi her şeyden önce onunla tamamlanıyorum, onunla yeniden doğmuş gibi hissediyorum enerjisinden de uzaklaşmanızda fayda var. Evet, sizi tamamlayanınız olabilir. Sizi iyi hissettiriyor olabilir. Fakat burada sizin iyi hissetmeniz, tamamlanmış olmanız için birine ihtiyacınız yok. Siz tam ve kusursuzsunuz zaten. Öncelikle kendi değerimi bilmeliyim ben, değil mi? Ben kendi değerimi bildiğimde ilişkimde daha kolay geçişler olacaktır. Geçiş demişken bu arada ilişkinizle de alakalı yeni bir sürece geçiş olacak. Mesela diyelim ki ayrısınız, barışma oluyor. Diyelim ki birliktesiniz ve artık böyle sözlenmek, nişanlanmak bekliyorsunuz. Bununla alakalı gelişmeler olacak. Ya da diyelim ki gerçekten hani artık bir an önce evlenmek istiyorsunuz. Bununla ilgili geçişler olacak. Artık herkes kendi hangi seviyedeyse ilişkisi, kendi ilişkisine baksın.
Ve e, bu yorumu da ona göre e, kabul etsinler. Şimdi bir de e, karşınızda olsa ne söylemek istermiş? Bakın hemen birinci kartımız mutsuzum dedi. Bunun deste altında ne var? Aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Yani tedirgin, yargılayacak olmanızdan da tedirgin olabilir. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım dedi. Bu konuda da şüpheleriniz olabilir. Ve seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Yani bakar mısınız şu güzel enerjiye? Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Ve ben şimdi şu anda bu tüm bu güzel enerjileri mühürledim, mühürledim, mühürledim ve dileyen alıp kabul edebilir kıymetli canlar. Biliyorsunuz ki ben kartlarımı beni takip eden ve etmeyen herkese niyetle seçiyorum. Ee, o yüzden sizi, bizi, hepimizi çok seviyorum. Aşk ola.